Süleyman Çelebi tahta geçtiğinde 27 yaşlarındaydı. Reşat Ekrem Koçu'nun yazdığına göre Süleyman Çelebi'nin en büyük zaafları içkiye ve erkeklere düşkün olmasıydı. Hamamda içki meclisleri düzenler, genç erkeklerle saatler boyu orada kalırdı. Bu eğlenceler sırasında asla rahatsız edilmek istemezdi. Böyle anlarda en sadık adamlarını bile kovar, onlara hakaret ederdi. Bu davranışları nedeniyle halk onu sevmezdi.